Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiği önemli esaslardan birisi suçun şahsiliğidir. Ve Kur'an-ı Kerim bunu dört beş ayetinde tekrarlar ve bize şöyle bildirir. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Bediüzzaman özellikle Emirdağ lahikasında sıkça bu ayete vurgu yapar ve bu zamanda e, bunun çok da uygulanmadığını ve insanları birinin günahıyla başkalarını da cezalandırma tarzında e, uygulamalar yaptığını veya devletlerin e, bunu nazara verir. Bunun büyük bir zulüm olduğunu anlatır. Halkımız arasında her koyun kendi bacağından asılır. Aslında bu da suçun şahsiliğini anlatan bir durumdur. Evrensel hukukta da e, suç şahsi kabul edilir. Ama uygulama olarak gerek insanların birbirlerini değerlendirmelerinde, gerekse devlet mekanizmasının şahısları değerlendirmesinde buna o kadar da riayet edildiği söylenemez. Mesela İngilizleri anlatıyor Bediüzzaman. İngilizler güya demokrat geçinir ve işte her tarafa hürriyet götürdüklerini, demokrasi götürdüklerini ifade ederler. Halbuki çok zalimane uygulamaları da olmuş. Mesela Hindistan'ı yüz yıl idare etmişler, az sayıda askerle ama çok acımasız katı kurallar uygulayarak yapmışlar. Onların bir uygulamasını nazara veriyor. İşte bir köyde bir hain bulunsa o köyü masumlarıyla imha etmek veya bir cemaatte bir asi bulunsa o cemaati çoluk çocuğuyla ifna etmek veya Ayasofya gibi milyarlara değer mukaddes bir binaya kanunu zalimanesine, zalimane kanununa serfuru etmeyen birisi tahassun etse, oraya yerleşse, sığınsa, o binayı harap etmek gibi en dehşetli vahşetlere şu medeniyet fetva veriyor. Yani Batı medeniyetinin bu ayetin uygulamasını yapmadığını, birisinin hatasıyla başkalarını e, suçlu gördüğünü, cezalandırdığını anlatıyor. İşte bir köyde bir hain olsa köyü masumlarıyla birlikte imha etmek veya bir cemaat içinde bir asi bulunsa o cemaati çoluk çocuğuyla yok etmek veya Ayasofya gibi milyarlara değer mukaddes bir bina, onların kanununa uymayan birisi oraya sığınmış olsa o binayı havaya uçurmak gibi en dehşetli vahşetlere şu medeniyet fetva veriyor. Bediüzzaman'ın risalelerde nazara verdiği başka bir külli kaide, meşru bir hedefe meşru yoldan varmak gerekir.
Bununla alakalı bir hadisten yola çıkıyor. Hadiste Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuş. El gatilu la yerisu. Katil mirasçı olamaz. Bu bir düsturu azimdir. Büyük bir düsturdur. Gayri meşru tarik ile bir maksada giden zat galiben maksudunun zıttıyla görür mücazat. Peki bu ne demek? Katil mirasçı olamaz. Diyelim ki dede var, zengin ve e, mirası torununa kalacak. Ama e, dede de maşallah yaşıyor. Torun böyle e, nefsine uyup da miras bana kalsın diye dedesini öldürmüş olsa ve e, onun öldürdüğü ortaya çıkmış olsa o miras o çocuğa verilmez. Yani o, o torununa verilmez. Mirastan bütünüyle mahrum bırakılır. Hem katil olmuştur hem de mirastan mahrum olmuştur. Bediüzzaman buradan şöyle külli bir noktaya varıyor. Gayrimeşru bir yol ile maksada giden zat çoğu kere maksudunun zıttıyla ceza görür. Yani hedefimiz meşru olmalı ama o meşru hedefe meşru bir şekilde gitmeliyiz. Yani söz gelimi İslam'a hizmet edeceğiz diye İslam'ın haram kıldığı banka müesseseleri soyulamaz. Öyle bir şeye dinen cevaz verilemez. Avrupa muhabbetini de örnek verir Bediüzzaman. Yani evet biz onları sevmeye çalışmışız ama onlar bizi sevmemiş. Avrupa muhabbeti gayrimeşru muhabbet diye bunu da nazara verir. yetmiş üç fırka ile alakalı Bediüzzaman'ın güzel bir değerlendirmesi var. Onu da ifade edeyim. Bu konuya şuradan girebiliriz. İslam tarihi boyunca değişik mezhepler çıkmış, değişik görüşler çıkmış, değişik cemaatler çıkmış ve bu e, kesret ifade eden yetmiş ile de ifade edilmiş. Hadise dayanıyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam buyurmuş ki Yahudiler yetmiş bir fırkaya bölündü, Hristiyanlar yetmiş iki fırkaya, ümmetim yetmiş üç fırkaya bölünecek. İşte Bediüzzaman bu yetmiş üç fırkayı değerlendirirken fırkayı naciyeyi kamile diyor. Yani bunlardan birisi daha kamil manada kurtulan fırka olacak. Burada kamile kaydı çok önemli. Yoksa bu hadise dayanarak bazıları meseleyi şöyle anlıyor. Bir tanesi tümüyle hak, diğerleri tümüyle batıl. Hayır, öyle değil. Mesela Mu'tezile Ve Mutezile'de Zemahşeri gibi büyük alimler de var. Benim branşım tefsir, bizim branşta en önde gelen tefsirlerden birisi Zemahşeri'nin Keşşafı'dır. Razi de oradan istifade etmiştir. Beydavi de, Alusi de, Hamdi Yazır da nice büyük alimlerimiz o ilk kaynaklardan birisi olan Keşşaf tefsirinden istifade etmişlerdir. Peki Zemahşeri kötü bir adam mı? Haşa, büyük bir alim. Ama Mutezili fikirlere de e, yönelmiş, o fikirlere uygun görmüş. Bir nevi hani bir bahçede e, çürük meyveler varsa onları ayır ama gerisinden istifade et. Bu manada bir değerlendirme var. Ve e, Mutezile mezhebinin akide ile alakalı işte bir takım farklı böyle değerlendirmeleri haşa onların küfrünü gerektiren birer durum değil. Yani nedir? Allah'ın sıfatlarını kabul etmemişler. Allah'ın sıfatlarını kabul etmek şöyle şöyle sıkıntılar olur diye kendi felsefelerini yapmışlar. Ama bu Allah'ın ilmini ira- inkar etmek, iradesini inkar etmek, kudretini inkar etmek, rahmetini inkar etmek gibi böyle bir şey değil. Allah bilir, zatıyla bilir. Allah kadirdir, zatıyla kadirdir gibi kendilerine göre değerlendirme yapmışlar. Öte yandan kader meselesinde söz gelimi insan kendi kaderini kendi çizer. Beşer kendi yaptığı fiillerin yaratıcısıdır demişler. Buradaki yaratıcısıdır demeleri haşa Allah'tan başka yaratıcı anlamında kabul etmek değil. Bu insanın sorumlu olabilmesi için kendi fiilini kendisinin yapması gerekir. Buradan yola çıkmışlar ve evet aşırı gitmişler, o ayrı mesele. Ama e, bunların haşa kafir olduğunu söylemek e, bu bir Müslümana yakışmaz. O zaman yetmiş üç fırkayı da bir nevi şöyle anlayacağız. Evet, yetmiş üç fırka içinde bütün bütün dalalen baide diye ayette ifade edilen yoldan sapmış olanlar var. E, bu doğru, batini fırkalar gibi. Ama e, öte yandan bir Mutezile örneğinden anlattığım tarzda e, bir takım meselelerde ifrat veya tefrit fikirleri var. Ama geri kalan meselelerde diğer bütün Müslümanlarla beraber e, bunları haşa kafir görmek elbette uygun bir durum değildir. Bu da değerlendirme noktasında e, önemli bir parametre tabiri caizse. Bu ölçü bizde olursa günümüzdeki İslami cemaatleri, fırkaları, tarikatları falan değerlendirmede daha insaflı hareket etmiş oluruz. Toptancı bir zihniyetle hepsini böyle batıl görmek bu yanlış. Ee, ama hakikaten yanlışları varsa o yanlışları da yanlış olarak bilmek gerekir. O işin ayrı bir yönü. Fakat bu onları e, tekfir etmemiz anlamına gelmemeli. E, neticede Müslüman kardeşlerimizdir onlar. Ama bazı noktalarda bizden farklı düşünmektedirler.